Öylesine yapıyorlardır. Hadi ben de senin yanından yardırıyorum.
Oğlum ben çok aşağı indim ya.
Bugün ben senin yanından yardırıyorum.
Ne? Hayır hayır, bak sana ben yol açtım. Benim tam tersime gideceksin sen.
Bu mu? Ya yapma. Beni niye yalnız bırakıyorsun? Ya ölürsem?
Bir dakika şu.
Ne?
Aha zombi sesi.
Oğlum çok güzel müzik çalıyor.
Of.
Efkarlandım.
Abi.
Buldun mu?
Ne?
Buldun mu?
Direkt lavın üstüne düşüyordum. Bir adım daha atsaydım.
Dur dur dur. Su dök su.
Düşmedim ki.
Aa. Oha bu ne lan?
Çekil çekil. Çekil. Bir dakika, felaket zombi sesi geliyor. Aha. Harbi bulduk, zindan bulduk. <laughs>
Zindan yeah! Come on. O gün gel dans edelim. Gel. Hadi başlıyoruz.
Hadi.
Come on. Come on.
İnşallah altına lav çıkar.
Come on. Oldu mu şimdi güzel kardeşim?
Oğlum azimle sıçan duvarı delermiş mantığıyla bir köy bulduk ilk önce, ondan sonra zindan bulduk. Dur kırma, üstümüze çullanacaklar.
Ya gel onlar kim lan?
Vurma dur. Saldır.
<laughs> Çok zekisin.
Oha, iki tane chest var. Bu zindanlarda her chest'te %1500 saddle çıkma oranı var değil mi?
Evet.
Olması lazım, ben öyle hatırlıyorum. Hemen. Ya
Hmm.
Of 3 tane çıktı.
niye kırdın?
Abi şaka mı? 4 5 tane çıktı. Bir tane disk çıktı.
Ben hiçbirini göremedim Burak, öyle bir sömürdü ki.
<laughs> Aynen aynen.
Abi şaka. O gün hayalindeki şeyler çıktı. 5 tane.
Burak benim hayalimden chest'ten karı çıkmasıydı. Çıktı mı?
Hayır çıkmadı.
O zaman hayalim değilmiş demek ki. Hünkâra tohum bulduk, dur.
Aynen karpuz tohumu, kakao
Aa, harbi mi? Ne tohumu?
Cocoa beans, ama bunun için jungle wood lazım. Yani yağmur ormanlarında... Burak hepsini sömürdüm. Burak da birkaç tane ben almayayım çünkü üstümde olmuş.
benim üstüm dolu değil işte. Ben seni düşünüyorum.
Şimdi şunları atmayayım ya. Benim dandikleri atayım.
Böyle bir kardeşim var.
Sen git bakayım. Gravel amcayı da atsak mı?
Lan niye atıyorsun? Al sandıkları. Cimri ol cimri.
Bir saniye. Lan dur dur alma. Şu lazım, şu zombi eti gitsin. Burak.
Hı.
Şimdi flint'i de atmayalım.
Şunu at.
Neyse. Şimdi bak sen şöyle gidiyorsun dümdüz.
Hı.
Tamam mı?
Oğlum gidelim yukarı.
Ha?
Lan üstümüze neler neler eğer var bende. Saddle var. 5 tane.
Hünkar bulunduğun koordinatları söylesene. Eve bakalım ne kadar uzaktayız.
Bir dakika nerede? Ha.
Yok lan.
X ve Z'yi söyle sadece.
X eksi 161 Z
Oo.
Oo.
271.
X bayağı uzakta.
Bayağı.
X nasıl gitmemiz?
Eksilerdeyiz de.
X X X.
Sola mı git dönmemiz lazım? Dur bakayım.
Ha.
E geri gidelim işte. Yol var oğlum.
Yok, sağa gitmemiz lazım. Sağ.
Bir dakika.
Evet, sağa gitmemiz gerekiyor.
Aynen. O zaman eksiliyor. Yukarı çık. Direkt.
Su sesi duyuyorum. Ben bir şeyler daha bulacağım bence, dur. Sen istiyorsan çık.
Ben şu yosun taşları da sömürüyorum.
Burak ama sakın ölme bak. Dediğine göre 6-7 tane saddle buldun.
İşte.
Sakın ölme. O yüzden gel benimle ilerle gel.
Ondan korkuyorum. Dur dur.
Bence bir kısmını o güne var.
Yosun taşları alacağım.
Saddle'lar üst üste koyuluyor mu?
Hayır koyulmuyor.
O zaman alamam. Yer yok bende.
Senin de üstün nasıl bir boşsa 6-7 tane saddle'ı hepsini tek tek aldı adam üstüne.
<laughs> Direkt kaldı. Oğlum şu yosun taşlar.
Ben bir tek saddle lafını duydum. Bir baktım chest'te hiçbir şey kalmamış.
Saddle 6 tane 7 tane falan böyle böyle.
Aynen bak bu.
Adam her şeyi aldı yalnız.
O gün bu. Bunu dedim bak. O gün saddle 5-6 tane tamam bitti. O gün başka bir şey görmedi.
Ben şu Minecraft'ta ilk oynadığım zamanlar Redstone gördüğüm zaman şey sanıyordum. Yakınlarda bir yerlerde lav var. Hani bu lav taşı falan.
Aa, bana söylemiştin, ben de öyle sanıyordum bak.
Al.
Lapis gördüğümde de yakınlarda kesin su var diyordum. Burak demir kazmanı ver bakayım bana.
Al iki tane yapmıştım.
Sen artık eşeksin. Yük taşıyacaksın sen.
Abi şu ana kadar oynadığımız her Minecraft şeyinde hepsine tarla yaptım. Hepsine de aynı hatayı, hayır, hepsine aynı hatayı yaptım ve tarlayı tekrardan yıktım.
Hiç kullanılmadı.
Şu anda onu yapıyorum.
Ne yaptın?
E
Hata yaptım, tekrardan yıkıyorum tarlayı.
İşte ne hatası?
Ne yaptın ne?
Ya normalde böyle yaptığım yerler arasında böyle hani daha hızlı büyüsünler diye ortalarına torç koyardım. Onun için yer yapardım. O yeri yapmayı unuttum.
Ya torçu boş ver, sabah büyüsünler.
E
Yok be. Hem şey tarlanın görünüşü daha güzel oluyor böyle parlak parlak falan.
Ya ben sana dedim otomatik sistemli bir tarla yapman için ona göre sistemin hazırlaman gerekiyordu da.
Ya onun için o kadar redstone bilgim yok benim.
Neyse ben onu benim modlu seride yaparım ikinci sezonda. Burak yeter, yan tarafa aç bir yer, oradan devam et, önüme geçip duruyorsun.
O gün daha kötü ettik biliyor musun?
Neyi? Bak bir şey buldum, bulacağım dedim ben.
Bir dakika.
Ne buldum? Bok buldum.
Oğlum daha kötü ediyoruz.
Demir buldum. Neyi?
Yukarı çıkıp. Yukarı çıkınca daha kötü.
Ya gene akşam oldu.
Bak akşam olmuş, biraz daha madende kalalım. Şimdi sen öleceksin, gidecek bütün itemlar.
Yok yok sağlam bu.
Orada benim tarlam bitirmesine vardı ha.
Ne tarafa gidelim? Sağa mı sola mı? Şey öne mi arkaya mı?
Bence dümdüz yukarı çıkak.
Gel şuradan dümdüz gidelim bence.
Zombi bizi sallamadı lan.
Hop creeper var. Bak bak nasıl saklanıyor, bak şerefsize bak.
<laughs> Nerede?
Baba baba yan taraftan bakıyor. Gözünün yanıyla bakıyor bize.
Ya.
Onu indir.
Çekin.
Atla bakayım üstüme.
O iki tane.
Eyvah öl. Heh.
O gün. Öldürmedim.
Çukura düşmüştüm.
Şu creeper'lar çok şerefsiz lan.
Ya bu ne biçim?
Yukarı çıkak.
Burak şuraya baksana, tam bir kale kapısı gibi.
Hani.
Tam ortasından devam edelim bence. Yok sen tam sağından devam et, düz git.
Ha, niye ayrılıyoruz? Göğüme lav çıkarsa?
Ya belki diamond falan buluruz. Altını kaza kaza git, şey yap.
Oha diamond.
Altına baka baka git. Altını kaza kaza git dedim ya. Akşam olmuş zaten. Biraz daha takılalım çıkarız. Sen öleceksin çünkü çıktığın an.
Hatta yeni akşam oldu, bence bayağı takıldım.
Değil mi?
Hı hı.
Sen oradaki spawner'ı niye kırdın ya? XP nasıl kasacağız biz?
Ben
Of neyse Nether'a şey yaparız.
ya boş.
Blaze spawner'ına tuzak yaparız. Oradan XP kasarız artık.
Bana da ışık gelsin lan.
Bak aha bak yine bir şey buldum.
Ne bu?
Abi şaka mı bu, yine zindan.
Ya. Sağ sen al, ben içeri dalayım.
Lan vurma.
O gün bu ses ismi.
Terbiyesiz pislik.
Ya oğlum burada çok saddle var. 5 tane.
Yine. Allah creeper.
At zırhı.
At zırhı mı?
Evet.
At zırhı mı?
O ne lan?
At zırhı. O benimdir.
At zırhı ne ya?
Demir at zırhı.
Bir tane mi var?
Ya bir siktir git, madene inme fikri benimdi. İki zindanı ilk önce ben buldum. Adam bütün itemlar diyor ki bunlar benim.
Üstüm doldu lan.
Alamadım mı at zırhını?
Aldım tabi.
Tüh be, ben alacaktım. Nerede peki?
Sağ bırakır mı?
Gel.
Gerekirse Diamond'ı atar, o at zırhını alırdı bu.
<laughs> Aynen aynen.
Burak chest'e koy bakayım.
Neyi?
At zırhını bakayım nasıl bir şey.
Ya demir demir.
Ya şu benim baktığım chest'e koy. Merak ettim ismine filan.
Oha, saniyesinde aldın.
<laughs> Lan örümcek çıktı.
Al şunları da.
Burak bence sen o at zırhına veda et.
O gün al şunları.
Oha müzik diskleri var. Neyi atsam acaba?
O gün kaç tane var biliyor musun şu an? 2, 4, 6, 8, 9, 10 tane.
Ne bu sürekli item. 10 tane saddle var.
Evet.
Çüş.
Düşün.
Beyler herkesin 3-4 tane atı var o zaman.
Bakayım 3.
Atlar çiftleştirilebiliyor muydu?
Hayır.
Modda vardı o.
Aynen. Tamam bakarız ona.
Bir de o gün senin ahır yapman gerekiyor.
Evet. Neyse gitme gitme, saddle'ları kaybedeceksin. Şimdi Hünkar koordinatını tekrar söyle.
X eksi 177.
Ben aynen direkt yukarı gidelim bence.
Bugün direkt yukarı çıkak. Çık beraber.
Dur ya. Ben bir diamond bulma umuduyla üstümüzden su geliyor.
Oğlum bulduk ya. 10 tane.
Oğlum belki bir daha bulacağız.
Bana
O gün burada su var. Gel.
Ne? Kaz.
Su su.
Kaz.
Kazarsam su dökecek. Dökülecek.
Abi.
Mantıklı değil mi Burak? Kaz işte. Belki bir şey vardır.
Sen bilirsin.
Bak aşağılara ineceğim ben. Kesin burada diamond ol. Oha. Of Burak burayı görmen lazım gel.
Sular geliyor sular.
Benim olduğum yeri görmen lazım. %100 diamond bulacağız burada.
Bu ne? Hangi yer?
Gördün mü?
Oo. Çok güzel.
Creeper var bir saniye. Creeper sende.
Creeper. Creeper.
Creeper demek de olmuyor, öldüreceksin. Yazık ya. Yarasa gözümün önünde yandı.
Acıdım. Şimdi lav var mı? Lav varsa söndürek.
Altın var. Onu lan. Altın var. Demir var. Bir daha demir var. Bakayım. Burada diamond yok büyük ihtimal.
Bize lazım değil.
Sen şu altına demirleri al, ben şu taraflara bakacağım.
Bunlar hani nerede? Bunlar... Oğlum yeri yok ki üstümde. Creeper. Allah rızası için.
Diamond'lık yerin yok mu?
Bir yürü git.
Oha 9 tane diamond'ım olmuş.
Ben verdim ya.
Chest'te de 4 tane var. 13 yapıyor.
Yani.
Ben bir diamond daha bulacağım sanki ya.
Yani diamond zenginiyiz.
O ne lan? Ha yarasa.
Kılıca bir level mı ne bastım? Direkt sharpness 1 geldi. Şu an hayvan gibi vuruyorum.
Olamaz mı?
E'si reklamlardan sonra.
Oğlum sen ne zaman canlı yayın yapacaksın kanka?
Ya canlı yayın, şimdi şöyle bir problem var.
Böyle Twitch'te olsun.
Ben ilk canlı yayını aynen ya Twitch'te zaten oyun oynanıyor. YouTube'da yapılan canlı yayında oyun oynayamazsın.
Nasıl yani?
Oynanmıyor bildiğim kadarıyla. Senin bilgisayar sistemi ne kadar yüksek olursa olsun kasıyor galiba.
YouTube'da mı?
Evet, şey yayın kasıyor olarak gözüküyor. Sen de oyun kasmasa bile ve biri bana yalan mı söyledi bilmiyorum da yasak demişti galiba YouTube'da oyun oynama sistemi. Ya olmasa bile benim asıl amacım Twitch'te yayın yapmaktı ama şimdi Google satın aldı matın aldı muhabbetleri geçmiş. Twitch'te artık şarkı açılmıyor. Copyright'a girdiği için direkt şey yapıyor.
Hı.
Yayının sesi kısılıyormuş. O yüzden artık benim şansım mı diyeyim ne diyeyim. Bu yıl boyunca durdu durdu ben kanal açtım. Twitch gitti.
Yapacak bir şey yok.
Ama şarkı açabiliyorsun.
Bence de geçmiş olsun.
Ne tür şarkılar açabiliyorsun? Copyright olmayan şarkılar.
Gene aynı.
O da aynen sıkar bence.
Evet yani güzelim yabancı pop şarkılar açmak varken ne bileyim Summer, ondan sonra Sunshine.
Narko Copyright'e giriyor mu böyle isimlerini söylemek falan?
Yok.
Yok lan onlar girmez. O şarkıları açıp oyun oynama keyfi varken gidip de benim bu video sonlarına çıkan şarkılarla aynı keyfi vermez.
<laughs> Herhalde yani.
Tabii ki.
Gece böyle sakin kafayla güzel böyle gece müzikleri açmak varken gidip böyle dubstep müzikler mi açacaksın?
<laughs>
O ne, Diamond mı değil?
Hadi ya artık çıkak.
Sabah oluyor mu? Biz hayvan
Hayır.
O gün biz uzaklaşıyoruz.
gibi itemlarla ya yukarı çıktıktan sonra sorun yok.
4 4-5 dakika falan var sabahımız.
Düz zeminde yardırırız. Tamam biz çıkana kadar sabah olur herhalde.
Gel o zaman sudan yukarı çıkak.
Burak son bir kez etrafa bakınca ben bir diamond bulacağım çünkü bulmadan
Oğlum ben de senin peşinden gideyim de. Bak bak şerif. Köylü. Köylü sen ne arıyorsun?
köylü her yerde köylü.
Köylüler her yerdedir.
Köylüler başımızın tacı da köylü zombiler değil. Şu lapisi de alayım lan. Yatak şey yaparız diyorum. Halı yaparız.
Oya.
Yalnız bizim cidden şey bulmamız lazım. Jungle wood. Yani
Şu
Ya ararız buluruz ya, sorun yok.
ağaç, ağaç dedim ya. Evin bir kısmını onlardan yapmamız gerekiyor. Bak ok düşmüş. Enchansız. Bulamadık be diamond tüh.
daha ne bulacaksın? 6-7 tane bulduk.
Canınız sağ olsun beyler.
Neyse dümdüz yardıralım o zaman Burak gel.
Yukarı çıkak dümdüz. Ya da gel gel.
Öyle yapacağız zaten. Ne?
Çıkabileceğiz mi? Gel bir macera yapak.
Allah.
Cenabetlik böyle bir şey.
Ya abi bu nedir? Yemin ediyorum bu nedir ya?
Yine bir şey yanlış yaptı.
Hayır yanlış yapmadım.
Gel.
Ulan Creeper'ın böyle nereden baksan bayağı uzandım. Asla patlamayacağım mesafede. Sırf benim tarlamı bok yapmak için patladı.
Patladı gitti.
O gün neredesin?
Oğlum Creeper'ın şeyi o zaten.
Abi küfür etmemek elde değil.
Evet.
Uzaktaydım bayağı yani patlamayacağım mesafede.
Et ben sansürlerim senin için.
Yok pampa. Video bitsin ederiz. <laughs> Oha zombi ordusuna bak.
Oğlum böyle güzel bir et de bari bir şey yarasın.
Burak gel, demir dolu buradan ya.
Ya ne yapayım? Benim yerim yok.
Lazım olacak oğlum bunlar ileride. Öyle kendine set dizdin diye hemen bitiyor mu? O ne? Bir daha mı zindan buldum yoksa?
Yeter artık.
Bir daha.
Beyler şafak söktü haberiniz olsun.
Harbi bir daha.
Yoksa bu bulduğumuz zindanlar. Yok bulduğumuz yer, bulduğumuz yer.
Bir daha ya. Yo.
Lan torç var içeride bulduğumuz yer.
Abi.
Güneş doğdu mu artık?
Doğdu doğdu.
İyi çıkalım o zaman. Burak bak dümdüz yardır ama sürekli altına torç koy. Yukarıdan bir gravel düşerse ölme yani.
Bir dakika şu sudan yukarı çıksak.
Ve sürekli de ikinci slotunda su olsun. Lav düşerse direkt korun.
Bende var. Hadi ben
Neyse ben de.
Lan yeter artık ulan!
dümdüz yukarı çıkıyorum. Sen de çık.
Ay Creeper gibi ben.
Tamam ben de öyle yapacağım.
İkili çıkalım o zaman.
Ulan en nefret ettiğim şey. Yeni yaptığım şeyleri yıkmaları.
Creeper mı? Aha su. Direkt çıktık lan, yürü yürü.
Bugün su.
Aa boğulmazsak çok iyi var ya.
Yok yok.
Oo bu yüksek gibi, ben boğulacağım. Oo çok yüksek.
Dayanırız.
Gel gel. Aşağıya gel, benim olduğum yere acil.
Yok yok çıktım.
Gel ya yanıma gel.
Çıktım.
Çıktın mı?
Çıktım tamam.
Bekle ben de geleceğim şimdi.
Oha nerede? Buralar nere lan?
Çok yüksek mi?
Yok oğlum yakınmış lan bize.
Dur ben şöyle yapacağım.
Yüksek yüksek bayağı yüksek yani. Yiyeceğini falan doldur. Canını full öyle çık.
Dur.
Çıkamazsın.
Gel.
Bizim evin yakındaymış ya.
Aa. Sen nasıl çıktın ya?
Oğlum işte tam böyle şeyim bitti. Canım geldi.
Burak.
Kaç canım kaldı?
Ben güvenemedim oğlum.
4,5. He?
Ben taktik kasıyorum şu an kendime. Tamam çıktım.
Baya güzeldi yani.
Oha. Okyanusun ortasında çıktık lan. Sen ne tarafa gittin?
İşte. Dümdüz çıktım.
Hünkar koordinat söyle bakayım.
Ya ben biliyorum yerini. Ha.
X eksi 150 Z 278.
Ya şuraya git işte şu dağdan hatırla.
150. Bir saniye.
O gün şunlardan hatırla.
Dur.
Yakınız.
Ha, şöyle dümdüz gideceğiz.
Beni takip et beni.
Bot mu yapsaydık ya?
Ya dümdüz yardım işte.
Neyse bayağı itemlarla döndük ya. Ya 49 tane mi demir topladım ben?
Bende de 7 tane var.
Neyine yetmiyor lan?
Çok az lan. Ben bir stack daha vardır sanıyordum.
Oğlum biz toplamadık ki. Fazla bir şey toplamadık. Direkt zindan aradık. Gel gel buradan.
Ne buradan işte dümdüz gideceksin.
İşte.
Hadi bakalım ilk önce kim gidecek eve?
Eve giden kazanan yarışma başladı.
Ulan güldürme.
Ve start güldürme.
Gidir böyle.
O gün burada da şey var.
Start verildi ve yarış başladı. Aha, ormanı bulduğuma göre tamam. Burak görüşürüz.
Ben geldim bile. <laughs>
Nasıl geldi? Eve mi geldin?
Evet, evin oraya geldim.
D6 Lo yalan söyleme, kimi bekliyorsun?
Vallahi geldim. Şu an senin şeyin orada. Ben Hünkâr'ın yanındayım.
Oha.
Hünkâr.
Oha adam geldi bile lan.
Harbi geldi mi ya? Ben kayboldum.
<laughs> Adam uğraşıyor be.
Ormana gelme ormana. Ben seni takip et dedim.
Ben yolu bilmiyorum ki oğlum. Ha dur.
Neredesin?
Tamam, karlı tepeleri gördüm ben.
Karlı tepelerden.
Karlı karlı tepeler.
Ben yanlış gitmişim, gitmesem. Yakınmış lan zaten.
Tabii tabii. Oğlum ne yapıyorsun?
Hani tabii tabii.
Şu ahır bir gün yanacak bak, gerçekten içimde öyle bir his var.
Ben yakacağım o zaman.
Yıldırım düşecek, yanacak.
Ya düşsün sen de ne sorun ya.
O gün bir sonraki o gün bir sonraki şeyde bölümde de
Hayvanlarımız telef olacak oğlum.
Tarla var kanka, aç kalmaz.
şeye gidelim bak, artık bitsin bölüm. Yeter ya. Kaç saat oldu?
Oğlum ben bunu editleyip editleyip atacağım demedim mi sana?
Oha! Saat 11.30 lan.
Aynen saat 11.30. Bir saat 11.
Kedi götünü görmüş yara sanmış ulan. 11.30 ne?
Kaç saat oldu? Ne? Pampa biz tavuğuz. Erken yatıyoruz.
Aynen.
Daha geçen bölümde Burak'a laf atıyordun tavuk mavuk diye, şimdi kendisi tavuk oldu.
Vallahi benim babam kızıyor böyle şeylere. İzin vermiyor.
Bence de Burak baskın yemeden bitirelim o zaman.
Hani baskın yok, babam daha gel.
Dur, güzel bir chest lazım, şu cobblestone'ların hepsini dolduralım.
Ayarları koyun. Gözün eğer görsün.
Beyler son kez bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Cidden çok sıcak. Kulaklık resmen kulağıma yapıştı şu an, o derece sıcak yani.
Yok lan.
Senin kulaklığın dandik. Bizde öyle bir sorun yok değil mi Burak?
Aynen. Kulaklık mı? Sen mikrofon kullanmıyor muydun?
Hem kulaklık hem mikrofon.
Yok. Sen öyle bir şeyin yoktu ki.
Adam benim kullandığım şeyleri benden iyi biliyor.
Ya bunların kafa... Berkant da bu öyle zaten.
Aynen aynen.
Ulan hasta olduğum gün cinnet geçirdim lan çocuğa, diyorum ki ben dışarı gelmeyeceğim, diyor ki niye hasta değilsin, senin başın ağrımıyor, sen bilgisayardasın diyor. Altta çıkıyor öyle mobilden gönderildi filan diye. Bana diyor ki sen bilgisayardasın.
Hı.
Aynen.
Oha, saddle'lara bak, biz bunlarla at yarışı yaparız lan.
Bak 3 tane benim.
At çiftliği kurarız oğlum.
O gün 4 tane senin.
2, 4, 6, 8, 10 tane saddle var.
Bak.
Yani adam başı 9 tane saddle düşüyor.
Sana 4 tane, bana 3 tane. Yok lan. Sana 4, bana 3. Yok. Sana 5, bana 4, bana 2.
Oğlum hayır, 10 tane saddle olduğuna göre adam başı 9 tane saddle düşüyor. İlk 9 saddle benim. Geri kalan bir tanesini siz kendi aranızda paylaşın.
Adam başı 9 saddle mı?
Sıra sıra binersiniz eşeğe.
Çok komik.
Bir kişiye iki tane düşecek o zaman.
Hayır.
3 değil mi?
4 tane. Yok 3 tane düşüyor. Sana bir tane daha gelsin.
1, 2, 3.
Yok lan.
Tamam. Bana bir tane daha geliyor.
Sana 4, bana 4. Buna 2 tane.
Niye OG'ye ayrıcalık?
Hayır sana.
Bir de eşek taşırız. Chest falan koyarız üstüne. O zaman o bir saddle'ı da ona takarız. Nasıl fikir?
Aynen. Çok farklı. Çok iyi.
Güzel güzel.
Çok farklı.
Çok farklı, çok iyi.
Bugün o zaman bir sonraki videoda gidelim alalım eşekleri. Ama sorun şu, elmamız yok. Alo.
<laughs>
<laughs> Korktum lan.
<laughs> Bilerek sustum var ya, ne tepkisi ne olacak diye.
Ne? Ne oldu anlamadım ben. Alo falan mı demiştin?
Harbi korktu lan çocuk biz konuşmayınca.
Harbi düştüm falan sandım Skype'tan.
O anda bağırsaydık kesin kalpten gider.
Korktum.
Ulan Ant 4'te vurdum ya bunu, hala aklımda o nasıl korktu.
Ya hiç söyleme, kalbim gitti lan orada. Korktum öyle.
Neyse o zaman bitirelim.
Bence de bitirelim artık da
O zaman o gün sen
Yalnız farkında mısınız?
bak tarla bitmedi hala.
Sadece 1,5 saat çektik.
1,5 değil Pampa. En az 2 ya da 3.
o zaman 3-4 bölüm oldu bu.
10'da başladık, saat 11.30.
3-4 bölüm oldu.
10'da mı 9.30 gibi başlamadık mı?
10'da başladık.
İyi öyle olsun bakalım.
Neyse bitirelim o zaman. Hadi şunu merak edecekler. Burak gel Creeper kafasını gösterelim.
Aynen. O olmazsa olmazımız zaten.
Oha saddle'lara bak.
Hadi gidiyoruz.
Yalnız bunlar domuza takılan saddle değil mi?
Evet.
İkisi de.
Ata da mı takılıyor?
Ata da takılıyor artık.
Evet artık takılıyor.
İstersen Burak'a bile takabiliyorsun.
Hı.
<laughs> Burak düştü direkt bunu söylerken.
İntihar etmeye gittim ben.
Nasıl çıkacağız Burak?
Ya ben çıkmıştım da taşım yok şu an.
Allah.
Harbi kal. Gel gel buradan buradan. Ben yol yaptım kendime.
Hani?
Gel. Bak taşların olduğu yerden çıkmışım. Mantığı görüyor musun? O gün.
Ne?
Oğlum susmayın lan. Korkuyorum.
Oğlum ne konuşalım mı sürekli lan?
Korkuyor mu?
Hayır.
Evde tek misin ne?
Hayır.
Evde tek başına şimdi.
Evet.
Öyle bir film vardı lan. Ne güzeldi.
Değil mi?
İzler miydin?
Her yılbaşı oynatı.
He. 2, 3'ü, 4'ü böyle. 4'ü yoktu.
Ben
Vardı vardı.
Aha chest var orada.
sadece ilk film izledim.
He?
Chest var.
Sen oku.
Kitap var. Aç bakayım oku.
Ya benim sesim kötü, sen oku.
Ya oku hadi.
Şarkı söyle demiyoruz lan.
Allah Allah. Ne yazıyor?
Kayıp hazine.
Oku bakayım.
Ya abi.
Ne?
Gidiyorum ben. Öleceğim lan ben. Atlıyorum.
Ne oldu lan? Kayıp hazine dedi, sonra abi dedi attı şeyi.
Atlıyorum ben.
Hazine oğlum bu sonuçta.
<laughs> Al sen oku, ben okuyamam.
Ne yazıyor?
Ben okuyamam.
Ben okumam, belki lanetli filandır. Hazineler lanetli olur genellikle.
Hayır.
O zaman Hünkar okusun.
Getir hünkâra, götür hünkâr okusun.
Ne lan, hiçbir şey anlamadım ha.
Ya Kayıp Hazine diye bir kitap buldu da okumuyor herif. Lanetlenecek diye korkuyor galiba. Al sen oku.
Türkçe mi?
Kestirmeden ben gidiyorum.
<laughs> Ya herif atladı direkt. <laughs> Bok çuvalı gibi düştü yere.
Lanetliymiş demek. <laughs>
Dur getiriyorum.
Ulan level'larına hiç mi acımıyorsun lan?
Yok.
Burak kaç level'sın lan?
15 leveldim.
O iyiymiş.
Bari enchant bassaydın onları.
İşte hacım.
Neyse hadi git ver hünkâr'a okusun.
Nasıl enchant? Ha tamam. Ben basayım az.
Bir sonraki bölümde de o hazinenin peşine düşelim o zaman.
Hazine avcıları.
Al bakayım Hünkar. Hünkar neredesin?
Ben değilim oğlum hünkâr çiftliği şeyde tarla yapıyor herif.
Adam o kadar korktu ki böyle.
O kadar korkunç.
Albert okusun. Albert Einstein. Onun adı Albert Einstein.
Einstein.
Güldürme.
Güldürme.
Gidir böyle. Gidir böyle.
O gün al.
Öküz.
Hünkar al.
Her tarlanın yanında su olması lazım diyorsun. Ortadaki çimenlere nasıl su gidecek? Bak bak buraya buraya 4-5 blok yap.
İşte bunu söylemeyerek beyninin olmadığını belli ettin yani.
Hadi Hünkar oku bize.
Hadi oku bakayım. A'yı.
Oku bakayım. Aa, kayıp hazine. Bay Ogün Yerlikaya. Ahem. Açıyoruz.
Açmaz olaydı. <laughs> Hünkar da lanetlendi.
Abi yok, ben bırakıyorum oyunu. <laughs> Sizin yapacağınız işe ben. Ya yürü gidin lan.
Yalnız var ya, o kitabın içinde ne yazdığını söylemezseniz izleyiciler öyle bir merak edecekler ki. Bence söyleyin kurtulun.
O gün, o gün al oku.
Herkes lanetlensin.
Ben söyleyemem.
Sende sıra.
Tamam.
Bence de.
Ver kitabı. Neymiş bu kayıp hazine? O gün Yerlikaya diye biri yazmış.
İsmi de güzelmiş bak.
Çok ilginç.
İlgi çekici. Kim
Acaba kim?
Neyse o zaman tam videoyu bitirdikten sonra açayım.
olabilir acaba?
Herkes lanetlensin.
Çok komik.
Abi bence açma. Benim düştüğüm durumun aynısına düşerler. Bir hayal kırıklığıdır falan.
<laughs> Aynen. Ben atladım oğlum.
<laughs> Adam tam çıkacak böyle şey koyuyor.
<laughs> Yapamadım ya.
<laughs>
Neyse hadi.
Çık. Çık lan.
Şöyle akşam oluyor zaten. Hadi geçin selam verin. Bitirelim videoyu.
Çıkar mısın Kekocuğum?
Hadi oku.
Okuyacağım tamam.
Oku lan.
Oho adam kılıç çekti. Bak bendeki sharpness basıl ona göre.
Ben de basarım lan 5 level.
5 level basacaksın da sharpness gelecek mi acaba?
Ya dur.
Neyse. İzleyen herkese teşekkürler.
Dur dur. Hünkar gel. Gel. Hünkar gel.
Ne?
Şey ver lan işaret yok.
Seksi sesimi yapayım mı?
Hayır. Hünkar gelsene.
Ha yapsana lan, güzel olur. Ne lan?
Gel şekil duracağız böyle şekilli.
Bak sen şekil şukul yapma bak.
Hünkar şu tarlanın girişine Allah'ını seversen hoş geldiniz yazmayın. Yazma.
<laughs>
Adam
Daha güzel bir şey yazmayı düşün.
Hoş geldin.
serverdaki tarlayı bile öyle yapmış. Tarla yazmış ya.
Tarla.
Burası tarla.
Ya çık git.
Hadi.
Burak gibi ne?
Düz dur. Böyle başlangıç şey gibi hani.
Hadi bitiriyorum.
Dur.
Bu olmazsa olmaz zaten.
Bitirme.
Bu olmazsa olmuyor.
Yan yana durak yan yana.
Bırak.
F5'e bas o gün.
Hadi F5'e bastım. Geçin yanıma.
Hünkar gel.
Dur ben bunu çıkaracağım. Göz kıllarım belli olsun.
33. Tu Allah kahretsin.
Hadi.
Tek kapı.
Neyse Burak, biz ikimiz bitirelim.
Abi bir dakika durun, şunu halletmem lazım.
İzlediğiniz için teşekkürler.
Evet.
Yeni şey neyse hiç, sanki seri bitiriyoruz.
Bitirmek mi?
Burak geç bakayım yakışıklı.
Şşş. Ne yapıyorsun lan?
Neyse.
Beyler durun şurayı kapatayım da ondan sonra konuşuruz ya.
Neyse tamam dedim ya hadi ya öf bitirelim.
İçeri yaratıklar mı girsin? Ya sen o hani senin ses mes olayı vardı, onu yapsana.
Yapacağım.
Şimdi yapacağım.
O gün bir de şunu oku.
Okuyacağım tamam.
Ama
Oğlum bir bitiremedim ya bak. Video sonlarındaki konuşmaya girişlerden daha sıkıntılı oluyor var ya benim için.
videoda oku. Tamam hadi hadi oku. Oku sonra bitir.
Neyse o zaman izlediğiniz için teşekkürler. Bu arada çölün orada lav var, onu bir ara sömürürüz biz.
Aynen.
Zombi sesi geliyor. Eyvah istila. Tarlaya torç koysaydım bari. Neyse dediğim gibi izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere.
Tamam.
Kendinize iyi bakın. Olmadı.
Okusana.
Doğru, kitabı sonda açacaktım, o yüzden o konuşmayı yapamam. Tamam açayım hadi. Neyse bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize
İyi bakmayın.
Yeter artık ama.
<laughs> Allah kahretsin.
Güle güle.
Ben başka bir şey yazdım sanıyordum oğlum.
Abone kaybettin, abone utan.
Bu harbiden ağır olmuş.
Abone kaybettin. Yuh. Utan utan.
Neyse.
Şimdi o gün.
Açtın mı abi?
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.